Niye ihraç edildiler? Mustafa Kemal'in askerleriyiz dediler. Yok. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Bu teğmenler ordudan ihraç edildiler. Çünkü orduda disiplinsizlik yaptılar.
Disiplinsizlik mi? Pardon da Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adının anılması ne zamandan beri disiplinsizlik oldu acaba? O törende Mustafa Kemal'in değil de Tayyip Erdoğan'ın askerleriyiz deselerdi, o zaman da çıkıp disiplinsizlik yaptı diyecek miydin? Hayır. Aksine alkışlayıp tabii ki Tayyip'in askeriyiz diyecekler deyip çıkıp savunmaya geçecektin. Tıpkı Bahçeli'nin elini öpen özel harekat müdürü için tabii ki öpecek kardeşim deyip savunmaya geçtiğin gibi. Bahçeli'nin değil de başka bir siyasi liderin elini öpseydi acaba ne